Sabır. Ekip biçeriz, sularız, gübreleriz. İşimize emek verip sabırla bekleriz. Bir işin olması için sabrın olması gerek. Zorluklarla baş edip zirveye çıkmak gerek. Başarmanın tek yolu işimize emek vermektir. Asıl konu da sabretmektir. Sabır da zorluklara göğüs germekten geçmektedir. Emine Çoban 7A.
Hayat yolunda adımlar. Çok geç değil, her şey affedilir. Zamanla düzelir, geçmişte kalabilir. Kalp kırma, yanlış yolda olma. Doğrudan şaşma, düşmanla yakın olma. Körle yatma, şaşı kalkarsın. Yalanlara inanma, boşlukta kalırsın. Her biri farklı, dostlar apayrı. Çalışmak başarı, geleceğin sağlam adımı. Fatma Çil 8A.
Sıla. Buram buram tütersin gözümde gönlümde. Uzaktayım ben sılada gurbette. Özlem çeker dururum kalbimde. Beklerim yurduma kavuşmayı. Sevdiklerimle karşılaşmayı. Zaman su gibi gelir geçer. Aylar geçer, yıllar geçer. Görürüm ailemi, özlemim diner. Sevdiklerimle vakit çabuk geçer. Günler kalır ayrılmamıza, birlikteliğimizin bozulmasına. Ayrılırım onlardan. Ama sayılı gün çabuk geçer. Özlemim geçer, sılam diner. Emine Çoban 7A.